Merhaba arkadaşlar. Yıldızlı Sorular diye bir oynatma listesi yaptım. Görmüşsünüz. Hatta 3 tane yaptım şimdilik. Yani TYT matematik, AYT matematik, bir de TYT AYT geometri diye 3 parçaya ayırdım bunu. Belki ileride daha fazla parçaları da ayırabilirim sınıf sınıf. Şimdi baktığım kriterleri şöyle söyleyeyim. Bir zorluk var. Öğreticilik, yaratıcı olması, ÖSYM'ye yakın olması. Ha bir de konular arası bağlantı kurabilmesi. O da önemli oluyor benim için. Şimdi burada şöyle düşünmeyin. Birinci yıldız soruların hepsi zor. Aslında hepsi zor değil. Bazıları çok yaratıcı olabiliyor. Mesela soru zor değil. Hatta böyle kolay orta arası neredeyse ama çok yaratıcı, çok güzel bir soru. Yani benim ona <laughs> yıldız koymam gerekiyordu. O yüzden en azından bir yıldıza koymak istedim. Ama genel olarak hepsi orta seviyenin üzerinde. Orta zorla zor arası diyebilirim ben bunlara. O yüzden konuyla ilgili bir altyapınız yoksa veya o konuda iyi değilseniz çok da bakmanızı önermem. Tabii iyi deyince aklınıza şey gelmesin yani. Önüme gelen her soruyu çözeceğim. Atıyorum mutlak değer konusundan bahsedelim. Mutlak değerdeki her soruyu çözebileceğim gibi öyle bir şey yok. Siz yine de bir bakın bir yıldız, iki yıldız sorulara. Hani seviyelerini kendinize uygun görüyorsanız izleyin derim. Ayrıca 3 ve 4 yıldız sorular hakkında da şunu söyleyeceğim. Bunlar ciddi zor sorular. Yani böyle şu ana kadar çıkmış en zor 2 AYT sınavında hani 2021 AYT, 2024 AYT deniliyor ya. Hani oradaki böyle en zor soru, en zor birkaç sorudan biri diyebileceğiniz seviyede sorular bunlar genelde. Ha, orada da bazıları mesela size çok zor gelmeyebilir. Hocam bu o kadar da zor değil diyebilirsiniz. Ama orada da dediğim gibi diğer kriterler devreye giriyor. Yani mesela zorluğu çok fazla olmayabilir ama işte öğreticiliği, yaratıcı olması ya da size bir şeyler katması, bunlar önemli oluyor. Yani öyle derecelendirdim. Yani direkt zorluk olarak görmeyin. Ha ben hepsini başlıkta yazdım böyle. İşte şu seviye 30 net seviyesi, şu seviye falan filan diye. Yani orada biraz da somut olarak göründü. Aslında o tam olarak %100 yansıtmıyor bunu. Daha çok soruların kalitesi mi diyeyim, değeri mi diyeyim, değeri diyebilirim belki. Değer olarak derecelendirdim diyebilirim belki de. Ama 1 ve 2 yıldız sorular sizler için önemlisi. Bakın mesela matematikte iyi bile olsanız, böyle 30-35 net yapıyorum falan diyor bile olsanız 1 ve 2 yıldız sorulara kesinlikle bakın. Çünkü onlar sınavlarda kesin çıkacak seviyede sorular. Yani her türlü artısını görürsünüz. Mesela 4 ve 5 yıldızların çıkması zor. Hele ki 5 yıldızın. Yani çok sıkıntı sorular oluyor onlar zaten. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani 5 yıldıza şey demiştim. Olimpiyata göz kırpar diye. Ya tabii ki olimpiyat sorusu falan değil. Yani yakın da değil. Öyle şey düşünüyorsanız ya olimpiyat sorusuysa ben çözeyim falan, içiniz rahat olsun o konuda çözebilirsiniz. Çünkü öyle bir soru olsa zaten ben koymam. Ki o tip soruları da soru bankalarını açıkçası pek sevmiyorum. Yani seviye olarak bakıyorsun belki de TYT AYT'nin en zor soru bankası falan ama yakınlık olarak baktığınız zaman çok da yakın değiller. O da güzel bir şey değil. Ben onları sevmiyorum. Yani sınava yakın olması benim için en önemlisi. Neyse kısacası şöyle söyleyeyim. Bu bir yıldız sorular kitaplardaki bu orta zor ve zor testlerdeki beğendiğim sorular. Yani oradan bile seçilmiş sorular. Bir yıldız deyince öyle gözünüz şey olmasın yani çok da değerli değilmiş gibi olmasın ya, zaten yıldızlı soru bu. O yüzden onları kesinlikle çözün. Ki çözün derken de şunu kastediyorum. Videoyu açtınız ya. Orada ilk önce bir soruya bakın. Soruyu çözmeye çalışın edin. Uğraşın bununla ilgili. Ha baktınız çözemiyorsunuz, ondan sonra benim videoyu izleyin. Yani direkt böyle film dizi izler gibi izlerseniz o iş olmaz. Hatta yani odaklanıp izleyeyim, anlayarak izleyeyim deseniz de tamam yine bir şeyler katabilir ama o sorudan verim alamazsınız. Yani bir sorudan zaten verim almak istiyorsanız Önce onu çözmeniz lazım. Çözemezseniz çözümünü izlemeniz lazım ya da birine çözdürmeniz lazım. Ardından bakın burada da bitmiyor. Burası çok önemli. Yani öğrencinin çok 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 büyük bir kısmını yapmadığı bir şey. Soruları kendiniz sonra çözeceksiniz. Bakın bunu ben yapmıyordum lisedeyken. Çünkü bunun o kadar <laughs> değerli bir şey olduğunu bilmiyordum. Bir de şey istiyordum böyle 2 soru bankası, 3 soru bankası, 4 soru bankası, yani kısa sürede daha çok soru bankası bitim kafasındaydım. Ya o da doğru değilmiş. Yani verim alamıyorsun çünkü. O sorudan aldığın verim düşüyor. Kitaptan aldığın verim düşüyor. O yüzden siz soruyu çözdürdünüz ya. Sonra kendiniz bakmadan çözmeye çalışın. Zaten şunu fark edeceksiniz. Soruların belli bir kısmını çözemeyeceksiniz. Belki hatta yarısından çoğunu çözemeyeceksiniz. Orada zaten bir aydınlanma <laughs> yaşayacaksınız. Ya ben bu soruyu niye çözemiyorum, edemiyorum diye. İşte orada anlayacaksınız ki kendiniz de oradan ilerlemeniz lazım. Yani hocanın gittiği yoldan sizin de gitmeniz lazım. Soruyu bir de kendiniz çözünce zaten bunu fark etmiş oluyorsunuz. Hocanın gittiği yoldan gidiyorsun. Ha demek ki bu sebepten ötürü gitmiş diyorsunuz içinizden. Orada aslında biraz matematiksel düşünceyi de anlamış oluyorsunuz. Ya taklit gibi oluyorsunuz ama bu İngilizce'deki shadowing olayına benziyor. Orada da mesela speaking'de şunu önerirler. Yani mesela biri konuşuyor diyelim ki bir spiker. Spikerin söylediklerini tekrarlamaya çalışıyor sürekli. Çünkü orada önemli olan şu. Spiker orada konuşunca siz sözleri tekrarlıyorsunuz. Tekrarlayınca o kelimeyi niye orada kullandı, o cümleyi niye orada kullandı onu anlıyorsunuz. Bir de alışkanlık oluşuyor ve daha iyi ezberliyorsunuz. Çünkü o kelimeyi kullanmış oluyorsunuz. Matematik soru çözme olayı da bu. O yöntemleri, o soruları, o soru tipini çözüyorsunuz. Beyninizde bir anı oluşturuyor bu. Anı oluşturunca da ne oluyor? Kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya atıyor. Yani kısacası toparlamak gerekirse bu bir yıldız sorular bile cidden elit sorular. Onları kesinlikle bakın. 2, 3, 4 biraz daha üstü. Ama en önemlisi bence 1 ve 2 bir de 3 yıldızlı diyebilirim. 4 ve 5'in çünkü yani cidden zor şeyde çıkması, sınavda çıkması. Ve kesinlikle sırayla gidin. Ya bakınca direkt 5'i izleyesim geliyor, 4'ü izleyesim geliyor diyebilirsiniz. Ya ben de öyleyim açıkçası. Ben de görsem 1 yıldız soru var, 5 yıldız var. 5'i izlerim tabii ki. Ama siz birden başlayın, öyle sırayla gidin. Ha bir de şunu da söyleyeceğim. Diyorsanız ki ben matematik sıfır değilim ama iyi de sayılmam. O zaman açıp bir bakın, birkaç video izleyin. Yani kendinize uygun bulduysanız seviyesini sıkıntı yok. O zaman izlemeye devam edebilirsiniz. Bir de ayrıca şunu söyleyeyim. Mesela kolay bir konu ne olsun? Rasyonel sayılar. Bir de türev mesela. Yani rasyonel sayılarda zor soru sormak kolay değil. O yüzden onun 3 yıldızıyla mesela bir türevin 3 yıldızı aynı seviyede olmuyor. Onu da söyleyeyim size. Çünkü rasyonel sayılarda zaten zor soru sormak <laughs> zor bir şey. Kolay bir konu olduğu için. Ama türevde ise tam tersi. Yani oranın yeri gelecek bir yıldız sorusu bile çok sağlam olacak. O yüzden orada da şey düşünmeyin. Yani bu 3 yıldızlı ama kolay. Yani konu kolay çünkü. Sebebi o.